Herkese merhabalar Erişilebilir Oyunu kanalı takipçileri. Bu kaydımızda sizlere ben Royce Knights oyununun anlatımını yapacağım. Ufak ufak başlıyoruz tekrar. Bu sefer mobille ilgili bir video. Öncelikle bir gidelim ayarlara.
Telefon. Bak.
Hızımızı bir
Telefon. Sayfa bir. Ayarlar.
yavaşlatalım.
Wi-Fi. Super. Bluetooth. Hücresel. Kişi. Bir.
Ee,
Oda. E. Genel. B. Ekran. A. Erişilebilirlik. Düğme. Görme.
şöyle gidelim.
Başlık. Voice over. Açık. Düğme.
Hızımızı yavaşlatalım.
Konuşma. Konuşma. Mail. Düğme. Ko, ko, konuşma izi. Başlık. Büyük. Konuşma. Yüzde doksan. Yüzde. Yüzde. Yüzde altmış.
Evet.
Konuşma. Düğme.
Sanırım bu şekilde olacaktır.
A, ayarlar. Sayfa bir, sayfa, sayfa üç, eğik çizgi dört, sayfa, L V K X M A S.
Buraya geliyorum.
Sa, L V K X M A S. L V K X M A S. Dünyaya girin. Düğme.
Arkadaşlar burada yapacağımız şey şudur. Ee, Google'la giriş yapabilirsiniz, Facebook'la giriş yapabilirsiniz, Apple'la giriş yapabilirsiniz. E-posta adresinizi kendiniz açıp bir e, hesap oluşturabilirsiniz. Bunu yapmalısınız, yoksa oyunu silip baştan yüklediğinizde bir sıkıntı yaşarsınız. Ben şimdi Google'a girdim.
Dünyaya girin. on nok. Şimdi oyna. Türkçe bir. Düğme.
Türkçe birdeyim.
Telegram. Şimdi, şimdi oyna.
Ee, bizim ittifakımızın ismi de Zıkkımın Kökü.
Düğme.
Hepinizi bekleriz. Tabii ki saldırmayanları bekliyoruz. Alıyoruz ittifakımıza.
on nok. Dünya, dünyaya girin. Düğme.
Dünyamıza bir girelim.
Dünyaya girin. Binalar. Dü-, gereken.
Girdik.
Bina geliştirildi. E, kap, kap, kapat. Düğme, kapat.
Yavaş yavaş anlatacağım. Sakin.
Gereken. Kale bah, kabul, kabul et.
Ee, kabul edelim.
Düğme. Kabul et.
Ee, şey, etkinlik var oyunda.
Etkinlik şu zamanda bitecek. iki yüz seksen beş. Gereken. Kapat. Düğme. Kapat.
Bunlar hep paralı olduğu için ben hepsini kapatıyorum.
Yeni veri yükleme.
Veriler yükleniyor.
Binalar. Anla. Düğme.
Evet. <laughs> Oyundaki adımdır bu. Benim. Ee, şimdi
Odun, yedi yüz kırk sekiz.
odun.
Taş, yedi yüz kırk sekiz. Maden, beş yüz yetmiş beş.
Bunlarla binaları geliştireceğiz.
Tebaa, yüz yetmiş iki.
Bu da halkımız, yaşayan halkımız.
Üniteler. Düğme.
Bu askerlerimizi gösterir.
Tahkimatlar, geliştirme seviyesi, dört. Düğme.
Bu savunmamızın gücüdür.
Görüntü.
Bu arada oyunda görüntü vardır. Haberiniz bilginiz olsun.
Maden ocağı, geliştirme seviyesi, altı.
Burayı da geliştiriyorsunuz.
Düğme. Görüntü. Kule, geliştirme seviyesi, iki. Düğme.
Burayı da geliştiriyorsunuz.
Görüntü. Taş ocağı, geliştirme seviyesi, altı. Düğme.
Burayı da geliştiriyorsunuz.
Görüntü.
Bunları hep geliştiriyorsunuz.
Kütüphane, geliştirme seviyesi, iki. Pazar, geliştirme seviyesi, bir.
Burayı da geliştiriyorsunuz.
Düğme. Silahhane, geliştirme seviyesi, bir. Dü-, han, geliştirme seviyesi, bir. Düğme.
Bu hanı geliştirdikçe e, burada çeşitli görevler var arkadaşlar.
Görüntü.
Buraya bir bakalım.
Han, seçilen. Mevcut görevler. Düğme.
Yapılabilir görevler. Han, geliştirme seviyesi bir. Kale halkı ve as, geliştirme seviye, geliştir. Düğme, geliştir.
İki yapabiliyor muyum? Yapıyorum.
İnşaatı hızlandır. Düğme.
Geliştir dediğiniz zaman burası gelişiyor. Burada çeşitli görevler yapabiliyorsunuz
Geliş, geliş, kalan ücret, mevcut görevler, fazla odun, on dakika. Birliklerini görevlendir. Düğme.
diyorum.
Birliklerini görevlendir.
Bakın gittiler.
Görevi hızlandır. Düğme. Video, altın video, sekme çu, harita. Ta, seçilen, kale, ta, seçilen.
Burası bu kadar. Çok kısa kısa anlatacağım bunun.
Çiftlik, geliş, oduncu, çift, han, geliştir, çiftlik, geliştirme seviyesi, dokuz.
Çiftliği geliştirdikçe size halk gelir.
Düğme, görüntü.
Halk bittikçe çiftliği geliştirmek zorundasınız. Başka türlü halk alamazsınız arkadaşlar.
Oduncu, mağaza, düğme.
Burası ücretli, mağaza ücretli bir yerde altın satın almak için.
Düğme. Küresel etkinlik binası kale bahçesi. Düğme.
Burası etkinlik alanı.
Kale, Anla, altmış üç, odun yedi yüz on sekiz, taş yedi yüz yirmi. Kale, etkinlik binası için kullanılan kaynaklar şu anda aktif olan yerleşim yerinden düşürülecek. Şu anda aktif, kale bahçesi, geliştirme seviyesi, bir. Küresel etkinlik binası, etkinlik sırasında geliştirilebilir. Geliştirmeler normal binaların kaynak maliyetini düşürürken kaynak üretimini artırır ve ayrıca bir yakut düşme şansı yaratır.
Benim hesabım çok küçük.
Avantaj, doksan dokuz, avantaj, avantaj, geli, geliştir, düğme, geliştir.
Ee,
Küresel etkinlik binası, etkinlik sırasında, Barkesel, geri düğmesi, Barkesel.
hadi deneme bitirelim. Benim
Binalar, düğme.
e, burayı geliştirebilmek için hesabım henüz çok küçük.
Çiftlik, geliş, odun, mağara, düğme, küre, task, aktivite hediyesi, task and event list, düğme.
Burası görev listesi.
Aktivite hediyesi, düğme.
Oyunun size verdiği bakın.
Task and event list, seçilen, tüm etkinlikler.
Burası görev listesi. Şurayı göstereyim size.
Alınabilir, toplana, ara, ara, anla, puan altmış üç, kale, uyarı işareti, dikkat, bir ödülü kabul etmeniz halinde ödül seçili kaleye gönderilecektir. Seçili kale, etkinlikler, başlık, Sevgililer Günü amblemi, sıfır eğik çizgi beş Sevgililer Günü amblemi iki yüz seksen iki saat, altı dakika, bir saniye on dokuz Şubat iki bin yirmi beş on üç saat, düğme, Sevgililer Günü amblemi, Kale bahçesi, sıfır eğik, Sevgililer Günü, sıfır eğik çizgi elli bina geliştirildi iki yüz seksen iki saat, Daily Rewards, Baş, günlük ödüller, ödül al, düğme.
Oyunda on dört Şubat etkinliği var. on dokuz Şubat'ta bitecekmiş etkinlik. Evet. Bunu alalım.
Close package, günlük, şimdi. Birinci gün.
Birinci gün.
Birinci gün. İkinci gün. Birinci gün. İkinci gün. İkinci gün. Üçüncü gün. İki, bir, ş, gün, close package, düğme.
Almış olabilir miyim? Ee, içeride çok ses var. Lütfen kusura bakmayın muhabbet edip konuştukları için.
Günlük ödül, günlük ödüller, görevler. Ba, bir yağma, iki bin beş yüz ünite al, sekme, harita. Set, iki, bir, gö, günlük ödüller, ödül al, görevler.
Alabildim mi günlüğü?
Başlık, günlük, daily rewards, günlük ödüller. Close package, gün, şimdi, bir, ikinci gün. İkinci gün. Üçüncü gün. Üçüncü gün. Odun bin. Okçu on, taş iki, düğme. Dördüncü gün. Beşinci gün.
Günlük ödüller. Klo, kl, close package.
Sanırım oldu.
Düğme. Günlük ödüller. Ödül al. Dü, görevler. Baş. Bir yağma başlat.
Alamadım şu an bunu.
sıfır iki bin beş yüz ünite al. iki eğik çizgi iki bin. Sekme çubuğu. Seçilen. Kale. İlk.
Ee, şu görevi,
Bir yağma başlat. sıfır eğik çizgi bir kale. Düğme.
bu bir kale aldığınız zaman burayı tamamlatıyor size ve ödül veriyor size buradan.
iki bin beş yüz ünite al. iki eğik çizgi iki bin beş yüz üniteler. Düğme.
iki bin beş yüz asker almanı istiyor. Ben iki tane almışım.
Sekme çubuğu. Harita. Tab. İlk. Mesaj.
Burasıyla işimiz bitti.
Harita. Tab.
Harita. Geldik haritaya. Ay çok şükür o sesler sustu.
Seçilen kaleyi merkez al. Düğme.
Arkadaşlar burayı çok kısa anlatacağım size.
Boş kale. iki, dört.
Ee, bakın burada kaleler var. Şöyle göstereceğim.
Kale. Başlık.
Boş kale üzerinde göstereceğim.
Boş kale. iki, dört, altı, üç, üç, üç. Başıboş şövalye. iki, dört, altı. İttifak yok. sıfır.
İttifak yok diyor.
Eylemler. Baş. Saldır. Düğme.
Saldırabiliyorum. Kaleyi kendime alabilmek için saldırabiliyorum.
Yardım. Düğme.
Yardım edebiliyorum biri kaleye saldırdığında.
Destekle. Düğme.
Destekleyebiliyorum biri saldırdığında.
Yardım. Düğme. Casus gönder. Düğme.
Casus gönderebiliyorum.
Yardım. Düğme. Kaleyi ilhak et. Düğme.
Kaleyi ilhak edebiliyorum. Yani kaleyi almıyorum ama içindeki her şeyi boşaltabiliyorum.
Yardım. Düğme. Varış zamanı hesaplayıcı. Yardım. Seçili yerleşime olan mesafe, bir alan sekiz nokta sıfır iki nokta iki bin yirmi beş, İttifak eylemleri.
Bir kale uzaklığımdaymış burası.
Baş, kale rezervasyonu yap.
Ee, rezervasyon yapıp kendi ittifakımı alabiliyorum.
Düğme. Rezervasyon ata. Yardım. Dü- kale bağlantısını kopyala. Düğme.
Bağlantıyı kopyalayıp başka birine atabiliyorum saldırmasın.
Kaleyi işaretle, sıfır eğik çizgi beş bin önemli an.
İşaretleyebiliyorum.
Düğme. Seçili kalenin yerini değiştir.
Yerini değiştir bilmiyorum. Burası göstermiyorum.
Yardım.
Hiç kullanmadım.
Düğme. Sekme çubuğu. Kale.
Burası da bitti.
Seçil. Mesajlar. altı.
Mesajlar.
Raporlar.
Bakın.
Düğme.
Burada raporlar var. Burası kalenin size verdiği raporlar arkadaşlar. Yani şöyle bir kaleye saldırdığınız zaman vesaire raporlar buraya düşüyor. Ee,
Özel, Sevgililer Günü Kırmızı Kalp. Okunmadı.
sunucu mesajlar gönderiyor size burası.
yedi şu. Yeni Fortress Battle World'ı dünyası aç. Video ödülleri arttı. Birliklerin selamı var başlangıcı. Okunmadı. yedi. A New Hero diyez işa. Özel mesajlar.
Okumuyorum ben.
Dikkat. Okunmadı. yedi. Sekme çubuğu.
Burası bizim birlik, e, mesajlarımız.
Dikkat. Ok.
Yani ittifakımızın mesaj kısmı. Dikkat. E, ittifak üyeleri buradan mesajlaşıyor. Burası özel olduğu için dikkat kısmını göstermiyorum.
Sek. Harit. Seçil. İttifak. Tab.
İttifak.
Zıkkımın, en üstte kal. Zıkkımın kökü.
Bizim ittifakımız bu.
Başlık. En, ittifaka genel bakış. Başlık. Profil. Puan bin dokuz yüz seksen sekiz.
bin dokuz yüz seksen sekiz puanımız var.
Düğme. Yoldaşlık I, sonraki rütbe, birinci, dokuz, sekiz, S, üyeler, yedi.
Yoldaşlıkmış burası.
Düğme.
yedi. Burası yedi üyemiz var.
İttifak sıralamaları, kırk dört. Düğme.
kırk dördüncü sıradayız. Niye uçtuk düştük biz ya?
İletişim ve diplomasi. Forum sıfır eğik çizgi üç. Düğme.
üç.
Kale, forum sıfır eğik çizgi üç.
Burası üç.
Sekme çubuğu. Profil, profil, profil.
Ee, burası bu kadar. İttifak çok göstermiyorum.
Tab.
Profil.
Oyuncu, altmış sekiz.
Ee, benim bilgilerimi gösteriyor.
Snow, köylü, kaleler, bir. Snowflake, metin alanı.
Burası
Köylü, sonraki rütbe, altmış sekiz eğik çizgi yüz. Düğme.
yüz.
Kaleler, bir. Oyuncu sıralamaları, altın, bir altın.
Bir tane kalemiz varmış.
Düğme.
Bir altınımız varmış.
Oyuncu istatistik, küresel yapılar. Takas ofisi, ge, Yakut, geliştirme seviyesi, bir, şu anda sıfır, safir, geliş, zümrüt, gel, meraklı, so, kale bahçesi, şöhret salonu.
Buraları da geliştiriyorsunuz ama buralar hisar yaptıktan sonra.
Başlık. Lordlar, bir eğik çizgi otuz, elçi, so, kalite parçalarını geliştir, yeterli parça yok.
Evet. Burası da böyle. Bunu da yapamıyoruz. Bu da ücretli.
Eylemler. Ba- oyuncu turnuvaları, aktif turnuva yok. Düğme.
Burası da böyle.
Yardım. Düğme. Görev ve etkinlik listesi, sıfır eğik çizgi beş.
Oyuncu turnuvaları.
Düğme.
Az önce sağ, e, görev listesi olarak gördüğümüz yer burada da gözüküyor.
Tüm fonksiyonlar, bir eğik çizgi on bir kilidi açıldı. Düğme.
Bu, bunları açamıyoruz. Bunlar da çok yüksek bir şeyler istiyor.
Not defteri, sıfır. Düğme.
Buraya bir şeyler yazabiliyoruz sanırım. Hiç kullanmadığım bir yer. Burası benim.
Seçilmiş yerleşimler, sıfır. Düğme.
Burayı da hiç kullanmıyorum.
Hesap ayarları. Başlık.
Hesap ayarları.
Koruma durumu, etkin koruma yok. Düğme.
Ee, buraya altın vererek koruma alabiliyoruz sanırım. üç, üç kereden fazla alamıyorduk galiba.
Misafir hesabı. Düğme.
Bu ne demek biliyor musunuz? Size bir e-posta, bir şifre oluşturuyor. Hesabınızı başka birine vermenizi sağlıyor bu geçici olarak.
Türkçe bir, Türkçe. Düğme.
Burası bizim dünyamız.
Oyun seçenekleri. Düğme. Dünya seçimi. Başlık. Türkçe bir, Türkçe. Düğme.
Evet.
Genel. Başlık. Dil seçimi. Düğme.
Dil. Ee, bu oyunda bir sürü dil var. Rusça vesaire, İngilizce. Ben de Türkçe seçili oyunun Türkçesi olduğu için.
Gösterilen uç saatidir. Anahtar düğme.
Bunu bilmiyorum.
Kapalı. Otokilit. Anahtar düğme. Açık. Uyarı. Otokilidi devre dışı bırakmak, batarya ömrünü azaltır. Ayarlar, günlük ödül. Başlık. Günlük ödül açılır penceresi. Anahtar düğme. Açık. Oturumunuz sırasında yeni bir ödül hakkında bildirim almamak için günlük ödül açılır penceresini devre dışı bırakın. Ödül, ses.
Evet.
Başlık. Ses ayarları. Düğme.
Burada efektleri, müzikleri ayarlayabiliyoruz.
Bildirimler. Başlık.
Ben müzikleri, müziğini kısmıştım oyunun.
Bildirim ayarları. Düğme. İpuçları. Başlık. Eylem geri bildirimi. Anahtar düğme.
Burası da böyle.
Açık.
Çok uzatmaya gerek yok.
Sekme çubuğu. M.
Ee, siz kendiniz çok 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 detaylı inceleyebilirsiniz. Bu seferlik de benden bu kadar.
Ses kapalı.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere.